Merhabalar arkadaşlar, tekrardan yeni bir videoyla karşınızdayım. Her şeyden önce bütün Beşiktaşlıların, Beşiktaş camiasının, bütün taraftarların şampiyonluğunu kutluyorum. Bundan sonraki süreçte de diğer Türk takımlarını, diğer bütün başarılı takımların e, başarılarının devamını diliyorum dostlarım. Her neyse, şimdi dostlar hiçbir akvaryumumuz burada kalmadı gördüğünüz gibi. Sadece kuşlarımız kaldı, onları da indireceğim. Burada şimdi sizlere anlatacağım birkaç şey var. Sizlere videonun devamında aşağı ineceğiz, göstereceğim oraları. Seti nasıl kurdum, akvaryumlar ne oldu, nasıl bitti, olaylar nerelere geldi. Birazdan hepsini izleyeceğiz. Ancak söylemem gereken baştan birkaç bir şey var. Hemen onları bir anlatayım. Şimdi aşağı indiğimizde videoda gördüğünüz her şey emaneten. Şimdilik ayaküstü olan şeyler, tamam mı? Yani görüntü biraz bu, tabii ki bura kadar güzel olmayacak aşağıda. Onun farkındayım. Çünkü orası bir kömürlük gibi bir yer. Yani şöyle söyleyeyim, bir garaj gibi düşünün, tamam mı arkadaşlar? Orayı tabii ki değiştirip dönüştüreceğiz. Orayı çok farklı bir yer haline getireceğiz. Bundan emin olabilirsiniz. Şöyle ki bizim kanal için de aslında böyle başlamak güzel oldu. Orayı o halde başlatıp nerelere götüreceğiz? Hep beraber bu sürece şahit olacağız Allah kısmet ederse. Tıpkı burada kavanozlarda, tabaklarda, yerde başlayıp akvaryumlara geçip ışıklarımızı ayarlayıp duvarlara resmimizi, logomuzu yapıp bugünlere geldiğimiz gibi yeni bir süreç, yeni bir heyecan başlıyor kanalımıza. Sanki böyle ikinci sezonuymuş gibi güzel bir şey olacak inşallah. Dostlarım şimdi aşağı indiğimizde duvarları komple burası gibi alçı panel yaptıracağım, tamam mı? Duvarlar jilet gibi olacak. Sonrasında duvarlara çok farklı resimler yapmayı düşünüyorum. Balık resimleri olabilir, yine bitki resimleri olabilir. O da ona o zaman karar veririz. Ardından duvarlara güzel aydınlatmalar yapacağım. Orada çok güzel bir ocağımız var. Orayı şömine haline getireceğim. Böyle şık, zengin duracak bir şömine olacak orası. Duvara kabartma heykeller yapacağım. Bir sürü aklımda planlar var. Şimdi hiç uzatmadan oraya bir inelim. Aklınızda, cebinizde her zaman şu olsun indiğimizde. Orası şimdilik emaneten öyle. Bunun bilinciyle oraya gidelim. Bakalım neler olmuş, neler bitmiş. Sonrasında tekrardan burada kapanış için beraber oluruz. Evet, arkadaşlar o büyük güne geldik. Şimdi ne oldu ben size bir anlatayım. Allah şöyle. Tabii buranın ışığı birazcık fazla gelecek. Şöyle yapalım. Şimdi buradaki göreceğiniz her şey emanet arkadaşlar. Yani bu konsept böyle olmayacak. Tabii burası çok değişecek. Onu baştan söyleyeyim. Ama biz o güne kadar şimdi balıkları acilen aşağı indirdik. Neler yaptık onları anlatacağım ve neler olacak onları da anlatacağım. Setimiz bu. Setimizi siyah boyadım. Gördüğünüz gibi siyah güzelce boyadım. Elimde kalan boyayı da arkaya öylesine sürdüm. Bu arka duvar komple alçı olacak. Yani jilet gibi. Sonrasında bu duvarlar da komple alçı olacak. Şöyle komple. Burası bizim şöminemiz olacak. Ben buraya biliyorsunuz ya da bilmeyenler varsa e, kabartma sanatıyla da uğraşıyorum. Duvara kabartma heykeller yapıyorum ben. Burayı komple şömineye çevireceğim. Dışarı böyle şömine şeklinde kabartma e, heykel mi denir? Ha, böyle kabartma bir şeyler yapacağım buralara. Buralar komple pislikler gidecek. Duvarlar alçı olacak. Jilet gibi olacak. Yerler fayans olacak. Burada bir giderimiz var bizim. O çok büyük bir avantajımız bizim. Yani burada kullandığım bütün sular fayanstan direkt giderden şeye gidecek. Kanala gidecek. Burada tarçın var. Tarçın. Şş.
Tarçın da kızan arkadaşlar ama ona bir Tonya Finosu erkeği bulamadığım için maalesef yavru alamayacağız ondan. O da yanımda, her zaman destekçim. Şimdi buradaki akvaryumlarımız bizim salondaki akvaryumlarımız. Bu arada evdeki bütün akvaryumları aşağı indirdim. Bunları yıkadım. Şimdi camda lekeler var. Bu lekeleri güzelce temizleyeceğim. Lekeler şey, su lekesi yani, yıkadım. Kurumaya burada bıraktım öylesine. Onun lekeleri. Normalde biliyorsunuz bu akvaryumlar bizim elli santim civarında, yani elli santim civarında değil, elli santim yani burası komple. Ve burası da kırk beş santim dostlar. Yüksekliği de elli santim değil mi? Öyle bir şey yani, bayağı büyük. Şöyle göstereyim yani elime nazaran, ki elim de yaba gibidir, büyüktür. Bayağı büyük akvaryumlar zaten benim bildiğiniz akvaryumlarım. Bunu şimdi böyle dar görüp daha bir akvaryumlarımı küçülttüm demeyin. Büyük akvaryumlar dostlar. Yan tarafı büyük. Böyle yan yana daha güzel olsun diye böyle bir tasarım yaptım. Fonunu siyah yapmam bir amaç taşımıyordu. Sadece kalan boyayı boyayayım dedim arkadan. Öyle canım sıkılmıştı. Sonrasında buraya şimdi diğer akvaryum setleri gelecek. Normalde üst katta da akvaryumlar olacaktı ama burada tahta tavan maalesef bize izin vermiyor. Ben onu hesap etmemişim. Yükseklik yetişmiyor. Normalde birinci katımız, ikinci katımız, üçüncü katımız, alt katta da dördüncü katımız olacaktı. Biz sadece bir, iki, üçünü kullanabileceğiz. Aşağı bir metrelik beş bölmeli var ya. Süreceğim onu dostlar. Aşağıda beş metrelik bir, bir metrelik beş bölmeli akvaryumumuz olacak. Şimdi beş bölmeli akvaryum altta. Yanına da bir akvaryum daha var. Onu da sıkıştıracağım. dört tane burada, dört tane burada. Tamam mı? Sonrasında buraya bir masamız var, daha var. O gelecek. Masanın üzerine diğer akvaryumları yerleştireceğim. Bitkili akvaryumu büyük ihtimalle buraya kuracağım. Ee, bitkili akvaryumu yalnız böyle bir akvaryuma değil de bir metrelik akvaryuma kuracağım. Çünkü bitkiler çok büyüyor. En azından şöyle rahat rahat büyüsünler. Daha da büyüdükten sonra budarız. Sonra burada masamız olacak. Diğer akvaryumlarımız burada olacak. Onun altında da akvaryumlarımız olabilir şimdilik. Sonra şu karşı duvara kafesleri asacağım. Burada kuşlarımız olacak dostlar. Şimdilik böyle idare edeceğiz. Görünen bu yakacaklar bilmem neler kalkacak buradan. Sonrasında yavaş yavaş tıpkı oyun oynar da bölüm geçersiniz ya, onun gibi burayı güzelleştirmeye, şöyle şık bir stüdyo yapmaya çalışacağım devam eden süreçlerde.
Evet arkadaşlar, bir sponsorumuz var. Wolf marka ve gerçekten çok güzel mousepad'ler üretiyorlar. Mousepad'ler yapıyorlar. Kendilerine çok teşekkür ederim. Bana da bayağı bir hediye göndermişler. Dostlarım, mousepad ihtiyacı olan, mousepad almak isteyen varsa, o klasik alışılmış mousepad'lerin dışında farklı tasarım isteyenleriniz varsa bu markayı tercih etmenizi öneririm. Ben size kısa fragmanlarını da açıklama kısmında linklerini de bırakacağım. Şimdi ben bu markayla görüşeceğim. Eğer şöyle bir imkanınız varsa, mesela çok güzel bir fikir geldi aklıma. Evcil hayvanlarınızla ya da kendi fotoğraflarınızı mousepad'lere bastırma gibi bir şansımız varsa böyle şık güzel tasarımların yanında ekstra bir fikir olur diye düşünüyorum. Şimdi şöyle bizlere neler <laughs> göndermişler onlara bir bakalım ve gerçekten çok teşekkür ederim kendilerine. Ben paketleri bir açıp hemen geliyorum. Evet, şimdi mousepad'lerin arkasını çevirdim. Birazdan hep tek tek inceleyeceğiz. Şöyle bir kartvizit de geliyor arkadaşlar. Ben böyle şeylere çok değer veriyorum biliyorsunuz az çok. Şöyle netleyelim. Herkes bizim için özeldir ve mutlu olmayı hak eder. Bu notu okurken gülümsüyorsanız ya da iyi hissediyorsanız amacımıza ulaşmış olduk demiş. Siparişiniz için teşekkürler demiş ve burada da bir Pablo Picasso'dan bir not var. Hayal edebildiğin her şey gerçektir. Aynen öyle. Kendisi ressam, yani resim camiasının çok değerli ustalarındandır. Yine çok güzel bir kartvizitle bizi karşıladı. Şimdi şöyle bakalım neler gelmiş. Şöyle bir figürümüz var. Çok güzel bu arada. Gerçekten baskılar H D baskı. Çok güzel görünüyor ve hissiyatı da çok güzel. Kaliteli bir malzeme. Çok belli. Şöyle bir kedi figürü var. Bu da çok güzelmiş bu arada, Galaxy arkasında. Çok bilindik bir e, meme aslında bu. Bir kedi fotoğrafı. Yine şöyle bakalım. Oo, çok güzelmiş bu da Galaxy. Şöyle Galaxy motifli. Gerçekten baskılar e, ışıktan parlama yapıyor mu bilmiyorum ama Full H D, yani o kadar güzel bir baskı ki böyle sönük bir baskı değil. Böyle özellikle kız çocukları için şöyle güzel bir unicorn var arkadaşlar. Çok tatlı görünüyor bu arada. Şöyle diğer bir modele bakalım. Evet, burada da çok güzel bir unicorn kedi ama bu. Rengi gerçekten çok güzel bu arada. Renkler o kadar güzel ki çok canlı duruyor. Burada da bir astronot var. Bu da çok güzelmiş bu arada. Şöyle tasarıma bakar mısınız? Şöyle hepsine bir arada bakalım. Gerçekten çok çok teşekkür ederim Wolf markaya. Arkadaşlar daha bir sürü seçenekleri var. E, link bırakacağım açıklama kısmında. Böyle güzel mousepad'lere sahip olmak isterseniz mutlaka ama mutlaka bir gidip göz gezdirmenizi sizlerden isterim. Şöyle gelen <laughs> figürler çok güzel bu arada. Gerçekten çok mutlu oldum. Kendilerine çok çok teşekkür ederim. Mutlaka açıklama kısmındaki linke uğramanızı sizden tavsiye ederim dostlar. Çok çok teşekkür ederim. Videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, aradan iki gün geçti. En son akvaryumları dolduracakken e, video çekebilmiştim ama telefonumun arızalı olduğu için emanet telefonla ayarlayabilip çekebilmiştim. Neyse ki şimdi artık videoyu çekebiliyorum. Şimdi dostlar, burada sizlere bahsettiğim karanlık oda vardı ya yan taraf. Oradaki masayı getirdim. Üstüne şuraya bir akvaryum daha gelecek. Altına akvaryumlar gelecek. Altını boş bırakacağım.
Buraya geldiğimizde üstte dört tane daha gelecek. Ee, buraya dört tane koydum. Aksilik bu ya. Buradaki sızdırdı. Yani evde hiçbir şey olmayan akvaryum burada sızdırdı. Ona silikon çektim. Onunla uğraştım gün boyu. Onun işi tamamlandı. Ee, silikonu kuruduktan sonra tekrardan buraya bu dördüncü akvaryumumuz gelecek. Ee, motor, elektrik tesisatlarını falan hallediyorum. Bir yandan motorları çalıştıracağım. Sonrasında buraya elimde olan bitkileri diktim. Ama çok da kalabalık yapmak istemedim. Bu defa bir metrelik akvaryumu bitkili yaptım. E, çünkü çok kalabalık olduğu zaman kontrolden çıkıyor. Çürüyenler oluyor, birbirinin üstüne binenler oluyor. Biliyorsunuz benim bitkili akvaryum karma karışıktı. O yüzden bu şeyleri, sazlık gibi olanları buralardan verdim, yanlardan. Kısa olanları altlara diktim. Eledoğalar var. Ee, bir burada eledoğa var. Bir, bu, bir de yukarıda eledoğa var. Konuşamıyorum yorgunluktan, farkındasınızdır. Eledoğaları da bir sistem yapacağım. Ee, diğer akvaryumlar geldikten sonra alta beş bölümlerimiz gelecek. Onların daha yıkanması var. Zemini temizledim. Burada şöminemiz yanıyor sıcacık. E, biliyorsunuz burası bir önceki partta kalabalıktı. Onları komple boşalttım. Bu dedim ya iki gün oldu e, video çekemedim diye. O esnada bu dışarı çıkacak. Bu bir masa daha vardı ama ona gerek kalmadı bu gelince. Koçlar gibi oldu maşallah. Şöminemiz burada. Çıtır çıtır yanıyor vallahi, bayağı bir şey yaktım. Buranın bütün pisliğini yaktım burada. Gördüğünüz gibi net ateş görüntüsü. Şöyle odaklayacak mı? Heh. Net ateş görüntüsü, bildiğimiz şömine. Zerre duman yok. Olduğu gibi yukarıdan gidiyor. Şöminenin bacasından gidiyor arkadaşlar. Son durum böyle. Ee, bunu ne zaman yüklerim bilmiyorum. Böyle yükleyeyim. Devamında ikincisinde de finali görelim diye istiyorum ama öyle bir şey de yapabilirim. Direkt finali de koyabilirim. Belli olmaz ama şu an inanın o kadar yorgunum ki bu masayı çıkartmak zulüm oldu. İnanın e, çok zor çıkartabildik bu masayı. E, hem dar bir yerdeydi, hem karanlıkta, hem toz, duman. Bu arada bu masa, gördüğünüz masa demir kuyumcu masası arkadaşlar. Yani kuyumcu atölyesinde bunun üzerinde altın çalışmaları yapılan bir masa bu. E, iki katlı atölye masası. on sekiz yıldır, bakın on sekiz yıldır İçeride karanlık odada toz duman içerisinde duruyordu. on sekiz yıl sonra ilk defa gün yüzüne çıktı. İlk defa ışıklı bir yere çıktı. Masa da şu an şokta açıkçası. Güzelce temizledik. Zaten temizmiş. Ee, ilk çıkarttığımda bu siyahtı. <laughs> Ben beyaz olduğunu sildikten sonra, temizledikten sonra öğrendim. Bayağı simsiyahtı dostlar. Şeylerimiz, bambularımız burada. Bitkilerimiz burada. Ee, yukarıda yine bitkilerimiz var. Küçük akvaryumumuz kaldı yukarıda. Motorlarımız var. Ivırlarımız, zıvırlarımız var, lambalarımız var. Onların ayarlarını yapmam lazım. Son olarak durum bu şekilde. Arkadaşlar ben gidiyorum. Vallahi yoruldum. Konuşacak takatim kalmadı. Buraya devam ediyorum. Diyorum işte burada şeyle başlarız. Böyle başlarız. Otantik de bir yer oldu. Akvaryumlarımız ışıkları yanınca bakalım bizi daha e, nasıl bir görüntüyle karşılayacak burası.
Böyle ışıl ışıl olacak burası tabii, otantik bir ışık olacak. Ee, sonrasında da başta bahsettiğim gibi duvarlardan zeminine, tavanına her şey değişecek. Bir şeyler olacak. Bu böyle olması benim için de iyi oldu. Neden biliyor musunuz? Hani bu çok klişe oldu. Benim sürekli söylediğim bir laf oldu ama hani kanalda ben kavanozlardan, porselen tabaklardan başlamıştım ya balıkları beslemeye. Akvaryumumuz yoktu. Öyle başlayıp bu kadar akvaryum alıp e, odayı akvaryumla doldurduk. Çok güzel türler baktık, besledik, misafir ettik. E, birçoğunuza gönderimler yaptım. Elimden geldiğince sahiplendirdim. Sonrasında öyle bir e, duvarımızı boyadık mesela. Duvara çok güzel resimler yaptık ki buralara da çok efsane şeyler yapacağım. Merak etmeyin. E, sonrasında da yayıncı bilgisayar aldık mesela. Biliyorsunuz yayınlarımız olacak. Şimdi modemleri, internet bağlantılarını halletmeye çalışıyorum. Sonrasında buraya geldik. Bakalım kader kısmet bizi daha nerelere götürecek? Ne gibi e, yolculuklarla devam edeceğiz? Açıkçası ben de izleyip görmek istiyorum sizle beraber. Bu açıdan da ben de çok heyecanlıyım. Gerçekten bu çok farklı bir serüven oldu. E, bu biliyorsunuz hani ben normal ticari anlamda e, bir kanal değilim. Hani üretip, e, üretimhane yapıp böyle ticari anlamda bir satış yapan bir kanal değilim. Ha bu arada kötü bir şey değil asla bu. Hatta gurur duyulacak bir şey tabii ki. E, ama öyle bir kanal değilim. Hani ben de böyle farklı bir kanal oluverdim. İnanın hiç aklımda böyle bir şey yapmak yoktu. Buralara kadar geleceğini bilmiyordum. E, bu açıdan hepinize e, yeni üretimhaneyi kurarken, yeni odamızı kurarken e, çok çok teşekkür etmek istiyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Evet arkadaşlar, ilk bölüm o kadar çünkü çok yoruldum. Zaten videoda çoğu yerde konuşamadım. Bilmiyorum kestim mi kırptım mı oraları ama gerçekten çok yoruldum. Çünkü tek başımayım. Onların hepsini ben yıkadım, aşağı indirdim, bilmem ne yaptım, taşıdım, doldurdum. Bayağı bir yorucu süreçti. Ee, bir yandan hortumu içine sabitliyorum, bahçeden çeşmeyi açıyorum. Gerçekten bayağı yoruldum. Ee, yorucu bir süreç oldu. Şimdi ilk bölümde o kadar tamamladık. Sızdıran akvaryum vardı, onu tekrardan çıkarıp tamire e, koydum. Onların güzelce silikonlarını çektim. Daha devamında gelecek yeni akvaryumlarımız var. Onları da üst katlara ve diğer taraflara yerleştireceğiz. Kuşlarımızı alacağız, indireceğiz ve orayı güzel bir hale getirmeye başlayacağız. Dostlarım ben gidiyorum. Sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoya da like atarsanız vallahi da sevinirim. O halde şimdiden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.